Depoma yoktu. Onun için de şey video kapanmıştı. Bugün sizlerle birlikte devam ediyoruz. En sonki sahneye geri dönelim. Ha buyurun, sizin kıyafetlerinizi de getirdik. Onları ortaklaşa kullanacaksınız. Melody, geçen sefer unutmuştunuz ya kıyafet. Bu benim kıyafetim. Bu da senin. Yeni kıyafet. Bu da benim. Ha. Oh iyi, telefonumu da getirmişsiniz. Sen telefon kullanmıyorsun ki. Neyse. Şu kutuyu atalım. Siz artık şu üstlerinizi bir değişin. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olup like atın. Please. Bunu buraya asabiliyorduk. Neyse ben salıncağımda oturacağım. Ben de kendime bilgisayar aldım. Sen de bir üstünü değiş Melody. Oh iyi, sonunda kıyafetlerim oldu ya. Evet evet sonunda kıyafet. Ben de bir kıyafetimi değişeyim. Kaç gündür aynı kıyafette duruyorum. Arkadaşlar mecbur ona da bu tür kıyafetler almak zorunda kaldık. Hemen şunu da Allah. Arkadaşlar bakın bana hiç söylemiyorsunuz halıyı atacağım. Halıyı atacaksın diye. Bakın arkadaşlar, Toca Boca'ya bu çanta yeni geldi. Bak. <laughs> Arkadaşlar Arkadaşlar güzel mi? Toca Boca'ya yeni gelen bu çanta. Ha bu arada yanında bir de şu telefon geldi. Arkadaşlar telefon bir türlü kapanmıyor.
Bu bilgisayarı arkadaşlar ben bilgisayarımı şu masaya koyacağım. İnşallah arkadaşlarım bilgisayarımı almazlar. Ve o kadar sıcak ya hava, güneş gözlüğü takmak zorundayız. Şşt, siz oğlum siz niye bizimle gelmediniz la? Aynen niye gelmediniz? Ha arkadaşlar bu arada yorumlara şey yazın. Bunun ismine Kuromi değil de, bunun ismine Leo değil de, bunun ismine de Perfect değil. Bunun ismine de e, Melody değil de yorumlara başka isimler yazın. Ben de bakayım yani ne isimleri yazmışsınız diye. Ben de bir bakayım. Lütfen yorumlara bu arkadaşlar bu arada size bir şey söylemeyi unuttuk. Ee, arkadaşlar bugün evimize iki tane küçük çocuk gelecek. Yani bir de az önce annesi, annesi arıyor. Arkadaşlar küçük kız, çocuk, kız ve erkek gelecek. Ee, onlara bakmaya gideceğim ben. Şu an annesi arıyor. Alo efendim. Alo Kuromi. Efendim yengeciğim. Ha, bu arada arkadaşlar o arayan kişi benim yengem. Yengemin evine gideceğim arkadaşlar ben birazdan. Alo efendim yengeciğim. Şey birazdan ben evden çıkacağım. Çıkacağım zaman seni arayacağım. Lütfen bizim eve gel. Çocuklar evde tek başına çok fazla korkar. E, tamam o zaman. E, yeng dur kapatıyorum. Yenge dur kapatma. Ne oldu? Şey benim arkadaşım Leo da gelse olur mu? Olur gelsin. Olur gelsin kızım. Tamam. Ne zaman çıkacaksın dedim ya. Birazdan çıkacağım. Tamam görüşürüz yenge. Bay bay. Arkadaşlar de, o kimdi? Yengem aradı. Ben de gelebilir miyim? Sordum. O da gelsin falan dedi. Birazdan çıkacakmış işten. Arıyor. Efendim yenge. Geliyor mu? Hadi ben çıkacağım evden. on beşte orada olmam lazım. Tamam yenge geliyorum. Hadi gel Leo gidelim. Leo sen bir gözünden şunu çıkar Allah aşkına ya. Çok komik gözüküyorsun. Efe hadi çıkardım. Biz gidiyoruz. Nereye? Yengemin kızının yanına.
Yengeme gidiyorum. Nereye gideceğiz başka? Ne olur ne olmaz cüzdanımı da alayım da. Kızım geliyor mu? Geliyorum yenge. Yola çıkacağım birazdan. Geliyorum yenge. Tamam kızım, hadi acele et. Arkadaşlar kapanmıyor. Arkadaşlar kapanmıyor. Ha, bu arada arkadaşlar o çocuklar benim yeğenim. Ne ve oraya giderler. Anam. Allah arkadaşlar pardon. Burası onlar ne? Şey bunlar bu kişi evdeyse eğer onun da bunlar. Tamam. Görüşürüz. Tık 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 tık. Aa, geldi. Çıktı. Onlar da ne? Eve sizin eve bir şeyler almışsınız. Onların siparişi geldi. Ha tamam anladım. Neyse kızım ben çıkıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz ye Görüşürüz yenge. Ha bu arada çocuklar acıkırsa falan onları yemeğe götür, tuvaletini yaptır. Tuvaletini yaptır. Sonra onları gezmeye çıkart. Ona git. Onu onların gidip istediklerini yapın. Onların gidip istediklerini yapın. Sonra onları banyo yaptırırsınız. Bugün banyo günleri ve onların istediklerini yaparsınız. Yap, yapın lütfen. Yapmayınca çok kötü huysuzlanıyorlar. Ne oluyor lan? Kadın her şeyi saydı. Hayret.
Düştük mü şimdi baş başa? Ya çocuklar ya. Tamam tamam şaka yaptık. Şimdi annem dedi ki bizim istediğimiz her şeyi yapmak zorundasınız. İlk önce hediyelerimizi açın. Çabuk. Çabuk. Tamam ya, ne huysuzlanıyorsunuz? Aa, o benim. O benim. Bunları siz ne yapıyorsunuz? Gel benimle. Geliyorum Lena. Ne yapıyorsunuz? Buraya koy. Tamam Lena. Lena çok fazla huysuzlanıyorsun. Sus dedim. Tamam Lena. O benim. Bu kim? O benim arkadaşım Leo. O sana bak. Cem. James. Efendim. Leo sana bakacak. Ben de Lena'ya bakacağım. Leo telefonumu ver. Alo. Kurumi. Efendim yenge. Şey çocukların bir de üstlerini değiştirmeyi unutma. Görüşürüz. What? Telefonum mu var? E sizin yok mu? Hayır bizim yok. Bizim telefonumuz yok. Neyse aman çok duygu sömürüsü yaptınız.
Bizim bir de üstlerimizi değiştireceksin. Tamam, ne mızmızlanıyorsunuz? Değiştiririz. Bu kimin biberanı? O benim. Tamam. Bu da senin galiba Lena. Bu kimin? Lena'nın. Bu da Lena'nın. Annem bana... Allah, bu kimin? Ha pardon, karıştırmışız. O Lena'nın. Sana hiç emzik memzik almadı mı anne sana? Sana hiç emzik memzik almadı mı anne? Yo. Anca onu